Herkese merhaba benim güzel YouTube ailem. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle e, günlük, hani ayarlamadım şunu yapayım bunu yapayım diye gelişi güzel bir vlog olacak. E, kahvaltı yapacağız bir saat sonra falan, onu hazırlamaya başlayacağım. Daha sonra önce mutfak alışverişimizi yapacağız aylık. Bunları size çekip sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Evet, şimdi mutfağa geldim. Biberlerimi, domateslerimi yıkadım. Patateslerimi soydum. E, güzel bir kahvaltı hazırlayacağım inşallah. Kızartma yapacağım. Patatesleri de fırına atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık. Hızlıca burayı toparlayacağım. Ömer Alparslan buraları mahvetti. Su döktü, karpuz attı. Küçük bir sinir krizi yaşadı istediğini yapmadığımız için. E, hemen hızlıca buraları temizleyeceğim. Kadir Bey de Ömer Alparslan'ı dışarı götürdü. İşimi hemen hızlıca halledebileyim diye. O varken çünkü zor oluyor. Mutfağı toparlayacağım. Sonra kendime şöyle güzel bir keyif kahvesi yapacağım. Bir önceki videomda da söylemiştim. E, tripodum kırılmıştı. Bu yüzden size detaylı video çekemiyorum. Hani toparlama, etme. Böyle elimdeyken bir şeyleri çekiyorum. E, tripodum gelsin, böyle daha detaylı videolar çekeceğim. Daha uzun videolar gelecek inşallah. Evet, şöyle bir şal değişikliği yaptım. Çıktım. Şimdi aylık alışverişimizi yapmaya gideceğiz. BİM'den yapacağız. Bir de böyle aşure yapmayı düşünüyorum. Yarın e, ya da sonraki gün. Güne karar veremedim. Onun alışverişini de yapacağım. Size de çekeceğim inşallah. Evet, BİM'e geldim ve alışverişin ne kadar tutacağını büyük bir merak içerisindeyim doğrusu. Şimdi giriyorum. Arkadaşlar şimdi aşurelik alışverişimi yapacağım.
Sizlere aşure için yaptığım alışverişi de göstereyim. Buğday aldım. Kuş üzümü aldım. Çerez aldım onu yemek için. Fındık aldım. Dut aldım. Dut ama ben içine eklemiyorum. Üstünü süs olarak koyacağım. Badem aldım. İncir aldım. Kaju aldım. Bunu da üstüne kullanacağım. Bu arada burası yandı arkadaşlar. O yüzden siyah. Nohut ekleyeceğim. Fasulye ekleyeceğim. İçine elma ekleyeceğim. Onlar vardı zaten. O yüzden almadım. Şu anlık bu kadar. Arkadaşlar Nurullah abim biraz önce geldi ve onlara şu anda kahve hazırlıyorum. Sağ olsun gelirken eli boş gelmemiş, meyveler almış. Ömer Alparslan'a bir şeyler almış. Kesesine bereket sağ olsun. Şimdi Kadir Bey ile balkonda tavla oynuyorlar. Şöyle güzel bir kahve keyfi yapsınlar istedim. Kahveyle hurmayı ben çok yakıştırıyorum. Abimle Kadir de seviyor zaten. Arkadaşlar kahvelerinizi köpüklü yapabilmeniz için uyguladığım bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Kaç adet fincan varsa o kadar su ekliyorum ve birazcık da fazla su ekliyorum. Ve bir çay kaşığı yakın da Türk kahvesi fazla ekliyorum. Ve bu şekilde cezvede yapıyorsam cezvede, makinede yapıyorsam makinede fazla kahvem artmış oluyor. Ve fincanlara dağıtırken de e, artan kahveden dolayı köpüğüm bitmemiş oluyor. Bu şekilde denerseniz farkı görürsünüz. Kahvemin köpüğünü size şöyle göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir köpük oldu. Annem aradı şimdi, çiğ köfte yapacakmış babam. Siz de gelin dedi. Şimdi annemlere gidiyoruz. Arkadaşlar annem un helvası yapmış ve mısır da yapmış. Mercimek çorbası ve çiğ köfte var. Evet, soframız hazır arkadaşlar. Ee, daha önce de söylemiştim videolarımda. Benim çalıştığım yerde annem aşçılık yapıyor ve iş yerine taze fasulye yapıyor. Ve toplam altı kilo. Ee, yardımcı oluyorum ben de. Şöyle oturduk yapıyoruz. Arkadaşlar önceki videomu izleyenler bilir ki benim ablamın Silivri'de yazlığı var. Ve sağ olsun bize böyle sebze getirmiş. Domates, salatalık, biber, böyle biraz patlıcan, karpuz, şeftali ve benim en sevdiğim ve mis gibi kokan şöyle reyhanlar getirmiş. Ben çok seviyorum.
Şöyle kıl biber. Bu biberleri kızartıp yediğimizde ben bayılıyorum. Sağ olsun ablam her zaman kendisine gidip topladığında anneme ve bana da pay ediyor. Arkadaşlar bu videomun kapanışını burada yapıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.